Buyurun. Afiyet olsun.
Biliyorum.
Kızım.
Biliyorum, çok özür dilerim, geciktim. Doktorla konuşup hemen geliyorum.
Tamam, çabuk ol.
Kızma bana.
Ya o cihaz çok güvenilirdir. Pillerde de bir sorun olduğunu sanmıyorum ama bence riske de girme, o pilleri de takma. İstersen gel hastaneye bakalım bir de. Hı?
Ya Cahit abi ben öğleden sonra gelsem. Ya işe yeni geldim de.
Olur olur. Atlatma beni ama.
Tamam. Tamam. Kolay gelsin hocam.
Aslı, kaynanan seviyormuş. Kızım Emre'nin annesi geldi, seni bekliyor.
Ne?
Evet. Hadi hazırlan git, toplan hadi.
Bir dakika nasıl ya?
Tamam sen in, ben önlüğü getiririm arkadan.
Sen emin misin Emre'nin annesi olduğunu?
Evet. Dur yavaş. Tamam sakin ol.
Tamam. Sen önlüğümü unutma da.
<laughs> Getiriyorum.
Sevim teyze.
Aa, merhaba kızım.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim. Kusura bakma rahatsız ettim. Vaktin var mı biraz?
Tabii. Aslında ben Emre'yle geldim ama Emre söylemedi geleceğinizi.
Emre buraya geldiğimi bilmiyor. Çok kalmayacağım zaten.
Buyurun lütfen.
Aslı kızım, biz çok iyi tanışmıyoruz ama Emre'den çok dinledim seni. Hastalığına rağmen kendini yetiştirmiş. Pırıl pırıl bir genç kızsın belli.
Çok teşekkür ederim. Sizden bunları duymak gerçekten çok güzel.
Benim oğlum da iyidir. Ama saftır biraz. Ben onu babasız büyüttüm. Belki bahsetmiştir.
Evet, bahsetti biraz.
Bir evlat kolay yetişmiyor. Yeri geliyor yemiyorsun, yediriyorsun. O sıkıntı çekmesin diye bir sürü fedakarlıkta bulunuyorsun. İstiyorsun ki o da bir hayırlı kısmet bulsun kendine. Yuvasını kursun, mutlu olsun. İnsan daha ne ister değil mi? Bu sabah cebinde bir yüzük kutusu buldum. Belli ki evlenme teklif edecek sana.
Eğer böyle bir şey olsaydı Emre benim önceden bilmemi istemezdi. Neden bana bunu şimdi söylüyorsunuz?
Senden ricam, eğer böyle bir şey yaparsa kabul etmemen.
Anlamadım.
Bak kızım, iyi kızsın, hoş kızsın. Allah biliyor ya, böyle bir durumun olmasa ben de senden başkasını düşünmezdim gelin olarak. Ama önce oğlumu düşünmek zorundayım ben. Şu makine olmadan adım atamıyorsun. Bir evi, bir aileyi nasıl çekip çevireceksin ki sen?
Yani hep böyle kalmayacağım.
2 senedir uygun bir kalp bulamamışlar sana. Hadi buldular diyelim. Bunun vücudun kabul ettisi var, etmedisi var. Etse bile ömür boyu ilaç kullanması var. Ne kadar sağlıklı olacaksın ki sen? Normal bir hayatın olacak mı?
Olacak tabii. Neden olmasın ki?
Çocuğun olabilecek mi mesela kızım? Oğluma bir evlat, bana bir torun verebilecek misin?
Bilmiyorum. Belki de
Ben oğlumun normal bir hayatı, normal bir eşi olsun istiyorum. Ben oğlumun üzülmesini istemiyorum. Gel sen bu sevdadan vazgeç. Hı? Kendini de oğlumu da böyle belirsiz bir maceraya sürükleme. Sen doğruyla yanlışı ayırt edebilecek bir kızsın. Elini vicdanına koy. Yakma oğlumu. Sen bunları bir düşün iyice, tamam mı? Ondan sonra kararını ver. Şu makine olmadan adım atamıyorsun. Bir evi, bir aileyi nasıl çekip çevireceksin ki sen? Nasıl çekip çevireceksin ki sen?
Yoruldum. İstemiyorum, yapamıyorum. Yeter. Çok yoruldum. Yapamıyorum, yapamıyorum.
Dayan Aslı. Dayan kızım. Seni yaşatacağım. Duydun mu? Ölmeyeceksin.
Aslı? Aslı bana bak. Aslı? Aslı bana bak. Sakin ol. Şu an hastanedesin. Yoğun bakımdasın. Her şey yolunda, tamam mı? Merak etme. İyi olacaksın. Evet. Yeni bir kalbim var artık. Geçmiş olsun.
Cahit hocam nasıl?
Uyandı mı, iyi mi şu an?
Az önce uyandırdık. Şu anda 36. saatteyiz. Herhangi bir komplikasyonu yok. Ciğerleri, beyin fonksiyonları, kan dolaşımı her şey normal.
Allah'ım çok şükür ya.
Görebilir miyiz peki?
Yok. En az 3 gün daha burada kalması lazım yoğun bakımda. Herhangi bir komplikasyon olursa bu biraz daha uzayabilir. Merak etmeyin. Ben size haber vereceğim.
Sağ olasın Cahit abi.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Geçmiş olsun.
Ablam yaşıyor abi.
Çok şükür.
Yaşayacak.
Çok şükür kurtuldu. Kurtuldum.